Dört dörtlük eşitlik var. Dokunulmazlık oyununda. Ve bakalım ünlülerin mi gönüllerin mi olacak? Avantaj oyunu hazır. Murat ve Batuhan avantajda karşı karşıya geldiler. İki isim de doğru sayıları bulması lazım. Süreniz doldu arkadaşlar. Avantaj yok. Sayılarımız altı ve sekizdi.
Haydi Batu.
Hazır.
Haydi Murat, haydi Ali.
Murat ve Halil ünlülerde. Batuhan ve Fatih Gönüllüler'de mücadele ediyor. Ünlüler takımı şu anda engele doğru girdiler. Hızlı girdiler. Gönüllüler rakiplerinin arkasından geliyor. Süratle ikinci engele doğru gidiyorlardı. Ünlüler takıldı, gönüllüler geçti. Ve viraj etabına giriyorlar. Kim daha önce gelecek ortak engele? Gönüllüler geldi. Yol gönüllülerin. İşte iki arabada birbirlerine çok yakın devam ediyor.
Fatih abi ya.
Park alanına da geldiler. Ünlüler getirdi, gönüllüler getirdi. Batuhan geliyor. Murat Eken rakibinin hemen arkasından geldi. İki başarılı atışı yapan beşinci sayı alacak. Batuhan bir de bir. Murat mı Batuhan mı? Murat atarsa yakalar, Murat yakaladı. Bir bir. Bir birlik eşitlik var. Atan alır, atan sayıyı alır. Batuhan kaçırdı. Murat, Murat da kaçırdı. Yine kaçırdılar. Bir tur daha gidip gelecekler.
İpi al, ipi al, ipi al.
Batuhan geldi, hızla mekanizmasını çekiyor. Murat Eken de geldi.
Al diğerini.
Batuhan, Murat şanssız kaçırışlar.
Koy.
Yine olmadı, yine olmadı.
İpi al, ipi al.
Takım arkadaşları kramplar geçiriyorlar adeta kenarda izlerken. Batuhan kazandı. Gönüllüler beş dört öne geçti. Dokunulmazlık oyununda başa baş bir mücadele var sevgili seyirciler. Yusuf, rakibi Fatih. Hazır. Önce avantaj oyunu.
Avantaj
Emin değilsen çekme abi.
resmen kazanılamıyor bugün sevgili seyirciler.
Evet, emin ol abi.
Fatih bir hamle yaptı bayrağı.
Bakıyor sana, bakıyor.
Fatih doğru. beş ve yedi idi. Yusuf da yediyi bulmuştu.
Yusuf hiç hakkıyla bir şey yapmıyor ya. Yani çok ona ayarım yani.
Çalıntı amına.
Gönüller beş dört önde. Yusuf Fatih'e karşı, Ertuğ Yusuf'a, Alper de Fatih'e yardımcı olacak. Hazır.
Bas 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 bas.
Bakalım bu oyunda kim daha hızlı, kim daha koordine,
Haydi Yusuf çek.
kim daha iyi olacak?
Bas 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 bas.
Ünlüler daha iyi gidiyor şu an. Öne geçtiler.
Bas bas bas.
Haydi avantajım var, avantajım bas.
İlk engelde Fatih Alper ikilisi takılma yaşadılar.
Bas bas.
Çok iyi, devam.
Ünlüler önde. Tempoyu düşürmeden devam ediyorlar.
Tamam hadi. Hadi öndesin.
Bu arada ünlüler ortak engel önce geldi. Mesafe farkını da oldukça açtı ünlüler takımı.
Abi Yusuf çok fark var. Yusuf çok fark var.
Hadi oğlum.
Çok fark var abi.
Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum sen de. Hadi aslanım.
Bu arada Yusuf geldi atış noktasına, atışlara başlayacak. Paravana takıldı Yusuf.
Hadi atamadı hadi.
Şimdi atamadı. Fatih ve Gönüllüler takımı Alper'le gelecek. Yusuf ucu ucuna kaçırdı.
Avantajım var.
Haydi Fatih abi, beş tane var abi, beş tane nefeslen.
Önce gelen ünlüler de Fatih de geldi ama avantajın sahibi Fatih, bakalım nasıl atışlar yapacak.
Hadi Yusuf.
Fatih bir. Yusuf atarsa yakalar, Fatih atarsa kazanır. Fatih, Fatih! Fatih bir kere aldı o tadı. altı dört. Ertuğ ve Özgür ikilisi karşı karşıya geliyor. Bakalım verilen süre içerisinde avantajı kazanan çıkacak mı? Hazır. Ertuğ, Özgür
Haydi abi.
karşı karşıya geldiler. Özgür bayrağı kaldırdı. Doğru. Avantaj Özgür ve Gönüllerin. Özgür'e yardımcı olacak olan isim Aziz. Ertuğ'un yardımcısı da Murat Eken. Hazır.
Ünlüler takımının özellikle bu etapta sayı alma ihtiyaçları var. Farkı bire düşürmek istiyorlar. Ama gönüllüler alırsa erkeklerin avantaj turunu elde edecekler. Ünlüler çok hızlı bir başlangıç yaparak devam ediyorlar parkurda. Gönüllüler atak yaptı.
Aziz! Aziz dön!
Ertuğ Murat ikilisi oldukça hızlı. Özgür Aziz rakiplerinin hemen yanından geliyor. Başa baş bir mücadele. Ünlüler girmeyi başardı.
Bekle, bekle, hayır. Hey! Abi nasıl bekle?
Ünlüler geliyordu, gönüller geçti.
Hadi öndesiniz.
Harika bir atak yaptı gönüller takımı. Ünlüler tam geldi. Giriyorlar dediğimiz anda gönüllerin atağı geldi.
Gel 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 gel. İttir Aziz, ittir.
Özgür geldi. Ertuğ geldi atış noktasına. Atışlar başladı. Bir de birle başladılar. Müthiş atışlar. Ertuğ! Yok böyle atışlar. Özgür, Ertuğ bir de bir attılar. altı beşlik skor. Dokunulmazlık oyununda erkekler mücadelesinde fark tekrar bir. Ünlülerde Barış, gönüllerde Alper Rende avantaj oyunu için karşı karşıya geldiler. Hazır. Bakalım kazanan çıkacak mı? Barış kontrolünü yapıyor. Bayrağı kaldırdı. Bakayım. Barış sayılarını görmem lazım. Barış sayılarını görmem lazım. Doğru.
Bravo!
Avantaj Barış ve ünlülerin.
Kürşat!
Sayılarımız iki ve altı idi.
Vazgeçmek yok. En iyi sen biliyorsun Barış. En iyi sen biliyorsun hadi.
Gönüllüler altı beş önde. Dokunulmazlıkta fark bir. Artık skorun önemli yerlerindeyiz. Ünlüler takımı öyle bir yerde avantajın sahibi oldu ki beraberliği ararken avantajı kazanarak bu mücadelede önemli bir kozu ellerinde bulunduruyorlar. Barış yardımcısı Kürşat, Alper yardımcısı Batuhan. Skor altı beş. Hazır.
Haydi haydi haydi.
Ünlüler ve gönüllüler sabahtan beri tekerlekleri çeviriyorlar. Müthiş bir performans ortaya koyuyorlar. Güç ortaya koyuyorlar. Ve şu an başa baş gidiyor iki takım.
Gönüllerin hız ve koordinasyonu daha iyi bu etapta. Ünlüler rakiplerin hemen arkasından geliyor ama şöyle bir bakıyorum ortak engele. Gönüller önce girmeyi başardı. Ama Kürşat ve Barış hemen arkalarında. Son etaptayız artık. Park edecekler. Gönüller getirdi. Alper atış noktasına hemen geldi. Ünlüler de getirdi, Barış da geliyor. Barış'ın atışlarda avantajı var. Alper atışını yaptı, kaçırdı. Barış da başlayacak. Barış az farkla kaçırdı, Alper de az farkla kaçırdı.
Alper atamadı.
Genellikle sepetin kenarına çarparak kaçıyor bu çekiç atışları. Henüz isabet yok. Alper, Barış. Alper bir. Barış şimdi hızla geliyor atış noktasına. Alper Rende.
Abone miyiz?
yedi beşlik skor var karşımızda ve Gönüller takımı alacakları bir sayıda dokunulmazlıkta eşitliği sağlayacak. En iyiler mücadelesine kalacak haftanın ikinci dokunulmazlığı ama henüz oynanmamış bir oyun var ve bu mücadele Ertuğ Osman Can arasında olacak. Hazır. Avantaj çok önemli. Özellikle artık geride olan takımlar için avantaj resmen altın değerinde bir üç puan gibi. Süreniz bitti arkadaşlar.
Hadi ya.
Ertuğ'un aslında doğru sayıları almıştı.
Sağlık olsun Ertuğ.
Sayılarımız üç ve sekizdi ama bir saniye farklı oyunu kaybetti.
Sağlık olsun. Down'a itme kendini. Down olma, down olma.
Avantaj yok. Avantajın olmadığı bu bölümde tamam mı devam mı? Ertuğ mu Osman Can mı? Ertuğ'a Yusuf, Osmancan'a Özgür yardımcı olacak. Hazır. Sonucunu merakla beklediğimiz bir oyun Dominik'te. İki takım, tek bir oyun, tek bir hedef. Galibiyet ve dokunulmazlık. Gönüllüler takımı geri dönmesi lazım.
Engele hiç girmediler. Yani çok kritik yerde yaptıkları bu hata pahalıya mal olabilir. Hatta oldu bile diyebilirim. Tekerlekleri hiç mekanizmadan geçmedi bile. Böyle olunca Ünlüler takımı da freni patlamış bir kamyon gibi gidiyorlar. Ertuğ süratle geldi atışlara. Mesafe avantajı Ünlüler takımından yana. Gönüller rakiplerin gerisinden geliyor. Yaptıkları hata bakalım pahalıya mal olacak mı? Ertuğ kaçırdı. Gönüllüler fark yerine ulaştı. Ertuğ olmadı. Osman Can geliyor. Şartlar eşit. İnanılmaz büyük bir parkur handikapını geride bıraktı Gönüllüler. Her çatışlarda belli olacak. Osman Can bir öne geçti. Ertuğ yakalayacak mı? Osman Can kaçırdı, Ertuğ kaçırdı. Süratle çekişlere gidiyorlar. Osman Can atarsa biter, Ertuğ atarsa eşitlik gelir. Ertuğ kaçırdı, Osman Can o da kaçırdı. Ertuğ yakaladı bir bir. Osman Can kaçırdı. Risk aldı, bir taneyle geldi Osman Can. Ertuğ mu Osman Can mı? Ertuğ kaçırdı, Osman Can.
Ya abi utan ya, utan, utan, utan ya.
Kilitlendi. Osman Can!
Ne utanacağım? Sen bana bağırırken sen utanıyor musun?
Ben sana bağırıyorum. Birazcık yaşına göre ol ya. Birazcık yaşına göre ol.
Abi
Haydi haydi.
Biraz geç kaldım. Kendime çok kızıyorum.
Çok ters bir
Osman Can. Ne?
Oğlum bir tane orijinal bir hareket. Gece uyurken düşünün. Gece uyurken kendinize sevinç düşünün.
Bir şey söyleyeceğim. Algıyı düşürmeyin ya. Bitmedi. Bitmedi. Bırakın tartışmayı, bırakın şu anda. Vallahi hoş değil.
Buse sana yakışmadı.
Vallahi hoş değil.
Düşünün kendinize.
Boş ver, vallahi hoş değil.
Ben, ben buraya geldiğim zaman yediğim linçi biliyorum Buse. Lütfen.
Tamam Buse, Buse algıyı değiştirmeyin. Şu an oyundan kopmayın. Sayımızı aldık.
Tabii canım öndeydik.
Abi
Öndeydiniz. Öndeydiniz ama çok yakın.
Hayret.
Gerilerden geldi ya.
Kızlar haydi kızlar.
Bana bakın.
İşte bu.
Haydi abi. Evet.